Evet arkadaşlar, bu bölümde okuma öncesi bazı sorular var. Şimdi bir parça dinleteceğiz. Okuma parçası. Bunun öncesinde bu sorulara cevap vermemiz gerekiyor. Where do you want to stay on holiday? Tatilde nerede kalmak istersin? At home, at a hotel or in a tent? Bir evde mi, bir otelde mi yoksa bir çadırda mı ve niçin demiş. Buna cevap olarak I want to stay at a hotel because it's more comfortable than the others diyebiliriz. Diğerlerinden daha konforlu olduğu için otelde kalmak istiyorum cevabı verilebilir. Burada resimlerin üzerine tıklayarak onlar hakkında konuşabiliriz. Is it a big hotel? Yes, it is. Does it have a big garden? Yes, it does. Sorular da geniş zamanlı sorular, dikkat ederseniz does'la sorulduğu zaman does'la cevap veriyoruz. Where do you want to have a holiday? By a lakeside or seaside? Nerede tatil yapmak istersiniz? Bir deniz kenarında mı yoksa göl kenarında mı? I want to have a holiday by a seaside. Do you also like a holiday in the forest? No, I don't. Or yes, I do cevabını verebiliriz. Şimdi geri dönersek eğer, bir saniye buradan bir çıkalım. Evet. Evet. Şimdi burada read the hotel brochure again and write true or false demiş. Şimdi otel broşürünü tekrar inceleyin, okuyun. Doğruysa true, yanlışsa false diye cevap verin diyor bu bölümde. Broşüre tekrar dönersek, şöyle broşüre geri gelmek istersek. Evet, geleceğim de bir dakika. Şimdi evet, broşüre geri geldik. Burada broşürle ilgili bilgileri incelediğinizde her odada sauna, jacuzzi, yüzme havuzu, iyi servis diyor. Sizler de kitaplarınızdan inceleyebilirsiniz bir önceki sayfadan. The hotel is by the sea. Otel deniz kenarında demiş. Tabii ki de false. Otel göl kenarındaydı hatırlarsanız. The hotel is by the lake. There is only one sauna at the hotel.
It is false. Sauna and jacuzzi in every room. In every room, her odada var diyor. There is a fitness center in the hotel. Otelde fitness salonu var, fitness merkezi. There are both summer and winter activities at the hotel. Hem yaz hem de kış aktiviteleri var demiş. Evet, broşürde de bunların hepsiyle ilgili bilgi var zaten.
Click on the pictures to listen. Aqua Park. Yacht tour. Delicious meal. Fitness center. Cycling. Kids club. Aqua Park. Fitness center. Delicious meal. Yacht tour. Kids club. Cycling. How was your hotel?
How was your hotel? Otelin nasıldı? Burada soruyu was da sormuş. Çünkü durum soruyoruz burada. Nasıldı?
It was wonderful.
It was wonderful. To be fiilinin geçmiş hali olan was'la kullanarak bir sıfat getirdik. Ne yapıyorduk? Biz to be fiilinden sonra bir isim ya da bir sıfat getirebiliyorduk. Burada da was it big?
Yes, it was very big.
Büyük müydü? Yes, it was very big. Çok büyüktü.
What did you do there?
I played in the aqua park. I watched a show for kids. And I went to fitness center.
Ne yaptın? Yaptıklarını sıralıyor burada. What did you do? Yaptıklarımızı söylerken fiil kullanıyoruz ve fiillerin ikinci hallerini. Çünkü what did you do? Geçmiş zamanla sorulmuş soru. I played in the aqua park, I watched a show for kids and I went to the fitness center. Evet.
How was your hotel? Was it big? What did you do there?
Tüm bu gördüğümüz sorular simple past tense'de sorulmuş.
How was the weather?
Şimdi de size bir ödev veriyoruz burada. Sizler de kendiniz bir otel broşürü hazırlıyorsunuz. Şu kısımda verilen writing kısmındaki ödeviniz yapılacak olan oteldeki yapılabilecek aktiviteleri, servisleri, neler varsa özellik olarak hepsini broşürünüzde anlatabilirsiniz. Free Wi-Fi, delicious meals, service and friendly service, exercise, swim in the pool, you can bring your pets. Bu da bir örnek broşürdü sizin için. Evet, puzzle eve ödev olsun. Bu puzzle kısmını resimlerdeki aktivitelere bakarak yapabilirsiniz. Sunumlar için Ezel Ballı'ya çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda workbook kısmı da sizlere ödev olarak veriliyor. Yani alıştırmaları kendiniz yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.